Buharlaşma ısısı işte kaynamakta olan bir sıvının 1 gram buharlaşması için gerekli olan ısıya da buharlaşma ısısı deniyor arkadaşlar. Buharlaşma ısısı da her madde için ayrı ayrı değerlere sahip. Saf maddeler için 1 gram suyu buharlaştırmak için 2257 jüllükte ısı gerekiyormuş arkadaşlar. Maddeler gaz halden sıvı hale geçerken dışarıya ısı veriyor, ortamı ısıtıyor, sıcaklığını arttırıyor. Buna yoğunlaşma ısısı deniyor. Yoğunlaşma ısısıyla buharlaşma ısısı birbirine eşit arkadaşlar. 5. bölgede zaten en son bölgemizde hatırlıyorsanız kaynadıktan sonraki şu bölge madde gaz halinde homojen, sıcaklık arttığı için kinetik enerjisi artıyor ama potansiyel enerjisi değişmiyor. Devam edelim arkadaşlar. Bir örneğimiz var. Örnekteki boşlukları da dolduralım. Etil alkolün sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar madde başta katı halde, sıvı hale geldiği sıcaklık eksi 114. Sonra erimiş, erimiş, erimiş 40. dakikadan sonra artık erime olayı bitti. Sonra sıvı halden kaynamaya kadar 78'e kadar ısınıyor. Kaynama devam ediyor. Sonra kaynama bittikten sonra sıcaklık artıyor. Buna göre kaynama noktası nedir? Kaynadığı bölge burası. Kaynama noktası da o zaman 78'dir. Donma noktası ne demek? Donma sıvının katıya geçişiydi. Bunun sıcaklığı da eksi 114'tür arkadaşlar. Erime noktası ile donma noktası birbirine eşittir. Çünkü erime kaynamanın erime donmanın tam tersi. O da eksi 114'tür arkadaşlar. Kaynama kaç dakika sürmüştür? Madde nerede kaynıyor? Önce oraya bakalım arkadaşlar. Şu bölgede kaynadığı için kaç dakika sürmüş? Bakıyoruz 60-80 farkını aldığımız zaman 20 dakika sürmüştür. 40. ve 60. dakikalar arası yani şu bölgede arkadaşlar neyi artmış? Hangi enerjisi artmıştır? Bu bölgede sıcaklık arttığı için kinetik enerji artmış diyebiliriz arkadaşlar. 10. ve 40. dakikalar arasında yani madde bu bölgede arkadaşlar dikkat edin. Sıcaklığı yani madde eriyor. Eridiği zaman sıcaklığı değişmiyor. Sıcaklık değişmediği zaman da arkadaşlar kinetik enerjisi değişmez. Potansiyel enerjisi artar. Kinetik enerji değişmedi. Evet arkadaşlar bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Diğer sorularımıza bakalım. Çözüm için yer. 8. örneğe bakıyoruz. Yine bir grafik verilmiş arkadaşlar. Saf bir sıvı. Öncelikle buna dikkat edin arkadaşlar. Sıvı diyor. O zaman ilk düzlük yani ilk hal değişiminin olduğu yer kaynama olur arkadaşlar. Buna göre saf X sıvısı için aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Kaynama sıcaklığı 62 mi? Evet, kaynama burada gerçekleşiyordu, 62'dir. Sıvının miktarı arttırırsa 62 derecelik değeri değişmez. Kaynama noktaları maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Sıvılar için madde miktarına bağlı bir özellik değildir arkadaşlar. Onun için bu değer değişmez. Bu da doğrudur arkadaşlar.
62 santigrat derecede buhar basıncı 1 atm'dir. Kaynamanın tanımına bakacak olursak arkadaşlar, kaynama sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olmasıydı. Dış basıncın 1 atm olduğu söyleniyor. O zaman kaynarken buhar basıncı 1 atm'dir. O da doğrudur arkadaşlar. Kaynama 35 dakika mı sürmüş? Kaynama şu aralıkta gerçekleşiyor arkadaşlar. Çıkarırsak 23 dakika sürmüş arkadaşlar. 35 dakika sürmedi. 62 santigrat derece ayırt edici bir fiziksel özellik mi? Evet, kaynama noktası sıvılar için ayırt edici bir fiziksel özelliktir arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Katılara geçtik arkadaşlar. Sıvıları da burada bitirdik. Katılar, katıyı sıvılardan ayıran en önemli özellik belli bir şeklinin olması arkadaşlar. Çünkü sıvıların ve gazların belli bir şekli yoktu ama katıların belli bir şekli var arkadaşlar. Sıvı ve gaz maddelerini oluşturan tanecikler sürekli yer değiştirebiliyorlar. Çünkü tanecikler arası boşluk var ama katılarda böyle bir şey yok. Katılar çok sıkı ve düzgün istiflendikleri için kolay kolay şekil değiştirmiyorlar arkadaşlar. İşte düzenli katıların örnekleri de size verilmiş arkadaşlar. Katıyı oluşturan tanecikler bazen düzenli şekilde istiflenirken bazen de gelişigüzel şeklinde istiflenebiliyorlar. Bu yüzden biz katıları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere. Katının düzenli ya da düzensiz olduğu X ışınları ile anlaşılabilmekte bu arada arkadaşlar. Amorf katı ne? Amorf katı taneciklerin düzgün bir şekile göre değil de gelişigüzel istiflendiği katılara amorf katılar denir. Amorf katılarda şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Isıyı gördüğü zaman şeklini rahatlıkla değiştirebiliyor arkadaşlar. Örneğin cam, plastik, tereyağı amorf katılardır. Yani bunlar hafif bir ısı gördüğü zaman kolaylıkla şeklini değiştirebiliyor. Çünkü tanecikleri düzenli istiflenmemiştir arkadaşlar. Kesilerek, yontularak veya sıvı hale getirip kaba konularak şekil çok rahat verilebiliyor amorf katılara. En güzel örneklerini de zaten verdik arkadaşlar. Amorf katının kristal katıdan ayıran en önemli özellik belli bir erime noktasının olmamasıdır arkadaşlar. Amorf katısı ısıtıldığında önce yumuşuyor, sonra akıcı hale geliyor. Yumuşamanın başladığı bu sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı deniyor arkadaşlar. Cam sanayinde bu zaten amorf cam, amorf bir katı olduğu için cam sanayinde cam ısıtılıp hamur hamına getiriliyor. Ondan sonra istediğimiz şekil veriliyor. Görüyorsunuz burada. Sonra soğuma sırasında tekrar moleküllerin, taneciklerin arasındaki bağlar birbirine kuvvetlileşiyor. Ve tekrar amorf katı meydana geliyor. Ama ısıyla sürekli şeklini değiştirebiliyoruz. Amorf katıların gençler sert olması dışındaki birçok özelliği sıvılara benziyor. Bir örnek vermiş. Hangisi amorf katıya örnektir demiş. Biraz önce de bahsettik. Plastik bir amorf katı örneğidir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar.
Kristal katılara bakalım arkadaşlar. Kristal katılarda kendi arasında dörde ayıracağız arkadaşlar. Kristal katı ne demek? Önce ona bakalım. Taneciklerin belli bir geometrik yapıya göre istiflendiği katılara kristal katı deniyor arkadaşlar. İşte demir metali, sodyum klorür tuzu, buz, elmas, kristal katılara örnek olarak verilebiliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz kristal katıda moleküller şurada görüldüğü gibi çok düzgün dizilmişken amorf katıda belli bir düzen yoktur arkadaşlar. Kristal katıları da biz dörde ayırıyoruz demiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. İyonik kristaller, iyonik bileşiklerin kristalleridir arkadaşlar. Yani tuzu düşünün. Sodyum klorür tuzunun kristal yapısı, yani katı hali biliniyor. Bu kristallere iyonik kristaller deniyor. İyonik kristallerde en küçük tanecikler zıt yüklü iyonlardır arkadaşlar. Ve iyonik kristalde tanecikler birbirini iyonik bağla çekerek katı halde bulunuyorlar. Elektrostatik çekim kuvvetiyle bir araya geliyorlardı hatırlıyorsanız iyonik bileşikleri anlatırken. Kristal halde bulunuyorlar. Birim hücrelerden oluşuyorlar. Bu çok sorulur arkadaşlar. Birim hücrelerden dediğimiz basit olay şu arkadaşlar. Şurada herhangi bir sodyum iyonu ya da herhangi bir atomu düşündüğünüz zaman onun etrafında mutlaka aynı sayıda atom var arkadaşlar. Hep aynı sayı şeklinde devam ediyor. Bu oran değişmiyor arkadaşlar. İşte birim hücre mantığımız burada anlatılıyor arkadaş. Görüyor musunuz? Sezyum klorürde bir sezyumun etrafını görüyorsunuz. 4, 4, 8 tane her zaman çevrilmiş vaziyette bulunuyor. Buna birim hücre deniyor arkadaşlar. İyonik katıları bir arada tutan kuvvet güçlü elektrostatik çekim kuvvetleridir. Bu yüzden erime ve kaynama noktaları iyonik kristalleri çok yüksektir. İyonlar yer değiştirmediğinden arkadaşlar iyonik kristalde katı halde elektrik akımını iletmiyorlar. Ama sıvı hale getirdiğiniz zaman ya da suda çözdüğünüz zaman elektrik akımını iletiyor. Yani suda iyonlarını ayrıştırdığınız zaman ya da sıvılaştırdığınız zaman elektrik akımını iletiyorlar. Testlerde bu soru çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. 10. sorumuza bakıyoruz hemen. İyonik kristallerle ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. Birinci şıkka bakıyorum. İyonik kristaller iyonik bağ ile bağlıdır. Doğrudur arkadaşlar. İyonik bağ ile bağlıydı. İyonik kristallerin erime ve kaynama noktaları yüksektir. Evet, yüksektir. İyonik kristaller katı halde elektrik akımını iletirler demiş. Hayır, iletmiyorlardı. 1 ve 2 doğru cevabımız. Ama bizden neyi istiyor? Yanlışı istiyor arkadaşlar. Yanlışı istediği için yalnız 3 olacak. Ama 1 ve 3 demiş. Yalnız 3 olacak. 1 ve 2 yanlışı kalmamış arkadaşlar. Şunu düzeltelim. 1 ve 3 değil, yalnız 3 olsun.
Tamam mı? Yanlış soruyor çünkü bizde. Kovalent kristallere bakalım. İkinci çeşidimiz de bu arkadaşlar. Kovalent kristal, atomların birbirine kovalent bağ ile bağlanan kristallere kovalent kristaller denir. En önemli örnekleri arkadaşlar elmas, grafit ve kuarstır. Onu da yazalım arkadaşlar. Kuarts. Bunlar da silisyum oksidin bir bileşiği arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar ağ örgülü kovalent katı olarak da anlatabilirler ve elmasla grafit birbirinin allotropuydu hatırlıyorsanız. Bağlanma şekilleri birbirinden farklıydı. Uzaydaki diziliş şekilleri birbirinden farklı olan maddelere allotrop deniyordu. Ve erime kaynama noktaları bunların çok yüksektir arkadaşlar. Özellikle elmas, görüyorsunuz yapısını şurada. Çok düzgün şekilde ağ örgüsü şeklinde bağlanmıştır ve çok sert ve sağlam bir yapıya sahiptir. Doğadaki en sert maddelerden biridir. Bunda onun için kesme ve aşındırma işlemlerinde kullanılıyor. Elmas elektrik akımını bu arada iletmiyor arkadaşlar. Grafit iletiyor, hatırlatayım. Grafit de ise görüyorsunuz arkadaşlar sütun şeklinde birbirlerine bağlanmaları şeklinde oluyor. Elmastan daha yumuşak, daha sert değil. Ama grafitin en önemli özelliği grafit elektrik akımını iletiyor. Az dahi olsa iletiyor. Hatta iyi de ilettiği durumlar var. Yumuşak bir madde arkadaşlar. Ama elmas çok sert bir madde. Evet, burada örneklerini vermiş. Ve kuarts. Biraz önce bahsettiğimiz kuarts kristali de silisyum oksit amorf katıda da kullanılıyor ama kuarts kristalinin yapısını görüyorsunuz. Bu da kovalent kristale örnek olarak verilebiliyor arkadaşlar. Bir örnek vermiş arkadaşlar. Örnek 11'e bakıyoruz. Yukarıdaki kristallerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Elmas bir kovalent kristal mi? Evet, bir kovalent kristal arkadaşlar. Sofra tuzu iyonik kristal midir? Evet, iyonik kristaldir. Artı eksi yüklerin birbirini çekmesiyle oluşuyor. Sofra tuzunun yapısındaki Na artı ve Cl eksi iyonlarını bir arada tutan kuvvet elektrostatik çekim kuvveti mi? Evet, artı eksi yüklerin birbirini çekmesiydi. Elmasın yapısındaki karbonları bir arada tutan kuvvet kovalent bağıdır. Evet arkadaşlar, kovalent bir bağdır. Her ikisi de kristal halde elektriği iletir mi? Hayır, elektriği iletmiyorlar. Her ikisi de katı halde arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Moleküler kristaller var arkadaşlar. Eğer moleküllerin birbirine hidrojen veya Van der Waals bağları ile bağlanması sonucu oluşuyorsa bu tür kristallere moleküler kristaller denir arkadaşlar. Pratik olarak şöyle denilebiliyor arkadaşlar. Ametallerin katı halde bulunmuş hali olarak geçiyor. Örneğin buzu katı hale getirirseniz Moleküler kristal halini almış oluyor. Normal buzda bu şekilde isteyen su da biraz daha rahat hareket edebiliyor ama buzda biraz daha şekillendirilmiş. Ne örnekler var arkadaşlar? Örneğin katı karbondioksit olabiliyor, kuru buz olarak adlandırılıyor ya da şeker kristalleri C6H12O6. Bu da moleküler kristal örnekleri olarak verilebiliyor. Ve son kristal türümüz metalik kristal. Metal atomlarını bir arada tutan yapı ile ilgili arkadaşlar. Metal atomları da biliyorsunuz kristal yapıdadır ve sert bir şekilde. Bu metal atomlarının yapısı kristal, metalik kristal olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Metal atomlarının bir araya gelmesiyle oluşan yapı içerisinde zayıf çekilen değerlik elektronların hareket etmesi ve bir elektron bulutu meydana getirmesi metalik kristali oluşturuyor arkadaşlar. Metalik kristaller elektrik akımını iletiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kısaca metal atomlarının arasındaki kristal örgüdür arkadaşlar. Metalik bağın sağlamlığı metalik kristalin fiziksel özelliklerini belirliyor. Değerlik elektron sayısı fazla olan atom metalik açıdan, bağ açısından daha sağlam oluyor. Ama aynı değerlik elektron sayısına sahipse de çap arttıkça artıyor. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağı doğru attığınız zaman metalik özellik artıyor ama metalik bağın gücü azalıyor. Çünkü metalik bağla metalik özellik farklı şeyler arkadaşlar. Metalik bağ dediğimiz şey iki metal atomunun birbirini çekme kuvvetidir. Siz yukarıdan aşağı indiğiniz zaman çapı büyüyecek. Çap büyüdüğü zaman moleküllerin birbirini çekim kuvveti azalacak. Dolayısıyla metalik bağın gücü zayıflayacaktır arkadaşlar. Sağa doğru gittiğinizde ise metalik bağın gücü artacaktır. Dolayısıyla metalik bağın erime noktası yükselecektir arkadaşlar. Bir örneğimiz var arkadaşlar. Örnek 12. Aşağıdakilerden hangisi kristal katı türü değil? Kristal katı, amorf katı, kristal katı örneği değil arkadaşlar. Diğerleri kristal katı örneği. Aşağıdakilerden hangisi kristal katıya örnektir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Cam, PVC, tereyağı, plastik, grafit ve cam. Grafit hatırlıyorsanız kovalent kristal örneğiydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Konu burada bitmiş arkadaşlar. Hemen birkaç tane örnek çözelim burada arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen maddelerin metalik, kovalent ve moleküler kristal olarak sınıflandırılması hangisinde doğrudur arkadaşlar? Şimdi metalik kristal olabilmesi için metal atomları arasındaki olması lazım, bağ olması lazım. Baktığımız zaman magnezyum metal, başka bir metal de yok. O zaman metalik olarak sadece magnezyumu alacağız arkadaşlar. D ve E gitti.
Kovalent kristal olmanın zaten 3 tane örneği vardı. Elmas, kuarts ve grafitti. Elmas ve kuartsı da kovalent kristale alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz elmas ve kuarsı buraya aldık. Elmas ve kuars burada var. Zaten C'ye gitmişti. O zaman D'de, B'de gitti. Adana şıkkı kaldı zaten. İyot bir moleküler kristal ve karbondioksit de bir moleküler kristaldir. Devam edelim arkadaşlar. Bir de örnek daha çözelim. Kaç tanesi iyonist kristaller için doğrudur demiş arkadaşlar 8. soruda bakalım. Sert ve kırılgandırlar. Metal ve ametal atomlarından oluşurlar. İkisi de doğru. Elektriği katı halde iletmezler. Doğru. Kristal için soruyor çünkü. Kristal birimi tutan elektrostatik çekim kuvveti doğru. Belirli bir geometrik şekilleri vardır. O da doğru arkadaşlar. O zaman kaç tane oldu? Yani birim hücrelerden oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi de doğru oldu arkadaşlar. Devam edelim. Evet, öğrenme testinden birkaç tane bakalım arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bir hal değişim grafiği verilmiş. Buna göre maddenin yoğuşma ve erime sıcaklıkları. Yoğuşma neydi arkadaşlar? Gazdan sıvıya geçiş. Onun sıcaklığı 124 ve erime aynı zamanda donmaya eşittir. O da bu sıcaklıktır. Yani 18'dir. 124'e 18. Adana sıcaklığımız, şıkkımız daha doğrusu doğrudur arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bakalım altta sorular var mı? Evet arkadaşlar, 9. soruyu çözelim arkadaşlar. Sıvısıyla dengede olan bir buhardan bahsediliyor arkadaşlar. Pistonlu bir kap varmış. Buharıyla dengede olan sıvısının pistonu aşağı itersem diyor arkadaşlar. Neler doğru değişir ve nasıl değişir? Bununla ilgili soru var. Pistonu ben aşağı itersem ne olur arkadaşlar? Gaz sıkışır. Sıkıştığı zaman gaz sıvı tanecikleri sıvılaşarak sıvı hale geçer. Böylece suyun buhar basıncı sabit halde kalır. Sıvıları sıcaklık değiştirmediği müddetçe, ki sabit sıcaklıkta olduğu söyleniyor, buhar basınçları değişmez arkadaşlar. Çünkü buharlaşmış olanlar sıvılaşacaktır. Sıvı molekülleri sayısı sıvılaşmadan dolayı arttı. Gaz molekülleri sayısı ise azaldı. Onun için hangisi doğru verilmiştir dediği zaman, ama pardon, gaz molekülleri sayısı azaldı ama birim hacimdeki dediği için değişmedi. Çünkü aynı hacme, yani 1 litredeki gaz sayısı aynı. Onun için cevap Adana'da arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Uygulama testinden de bir tane çözelim. Evet arkadaşlar, galiba adımımız burada bitmiş. 9. sınıf adımlarını da böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah ileriki sınıflarda daha başarılı olacaksınız kimya dersinden. Hoşça kalın.